Merhabalar, Puskas Sport'a hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe'nin iki yeni transferi olan Mergim Berisha ve Max Meyer hakkında konuşacağız. Yanımda Raif abim var. Raif abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin Ozan kardeşim?
Raif abi,
Önce
iyiyim, teşekkür ederim abicim. Öncelikle kendini tanıt istersen izleyicilere. Kimsin, bu işlerle ne kadar ilgileniyorsun?
ben Twitter'da Futbol Güzel Oyun'un adminiyim. Oradan işte daha çok hobisel olarak izlediğim oyuncuları, takip ettiğim kişileri paylaşıyorum. Fikirlerimi paylaşıyorum. Genel itibariyle Avrupa futboluna oldukça hakimim. Zaten kendim Hollanda'da ikamet ediyorum. Özellikle Almanya, Avusturya, Hollanda ligleriyle ilgilenmeye çalışıyorum. Ama onun dışında izleyebildiğim kadar biraz daha hobi olarak, biraz daha oyuncuları bence niteliğinde değerlendiren biriyim.
Anladım abicim. Teşekkür ederim kendini tanıttığın için. Öncelikle kimden başlayalım? Berisha veya Meyer?
Berisha'dan başlayalım istersen. Biraz daha son yıllarını iyi geçirmiş bir oyuncu.
Pekala, Berisha nasıl bir profil oyuncu? Yani Türkiye'ye geldiğinde
Şimdi önce şöyle söyleyeyim. Berisha ile ilgili ben birkaç zamandır hani takip ediyorum yazılanları falan da. Bir kere şunu belirteyim. Şöyle bir algı oluşmuş. Oyuncu sanki pivot santrafor gibi. Kesinlikle pivot santrafor değil. Yani hava toplarında etkili, güçlü sayılabilir ama tam o pivot santrafor özelliklerini taşıyacak bir oyuncu değil. Oyuncu biraz daha şöyle, 23 yaşında bir oyuncu. Aslında köken olarak Kosovalı ama Almanya pasaportu bulunan, Almanya alt yaş gruplarında oynamış bir oyuncu. Oyun tarzı olarak söylemek gerekirse en iyi becerdiği iş aslında Pereira'nın da çok istediği bir şey. Oyuncu defans arkasına koşuları çok iyi başarabilen bir oyuncu. Yani boşluk yaratan, boşlukları görüp o boşluklara sürekli olarak koşan hareketli bir santrafor. Fizikli biri ama fiziğine rağmen çok süratli olmasa da süratli sayılabilecek bir oyuncu. Sürati olmasa da pozisyona girişi biraz daha pozisyon bilgisinin iyi olmasıyla ilgili. Kendine çok rahat pozisyon yaratabilen bir isim. Ceza sahasında da topu aldığında şut çıkarmakta iki ayağıyla da zorlanmayan bir oyuncu. Genelde de iyi şutlar çıkarabilen bir isim. Ayakları bir orta saha oyuncusu kadar iyi aslında. Topu aldığı zaman burada illa şey gibi düşünmeyelim. Yani standart santraforlar bazen çok iyi olmayabiliyor topla. Ama Berisha öyle bir isim değil. Topu aldığı zaman doğru yere pas verme konusunda becerikli bir isim. Yani onu sadece gol atarken değil, kendi açtığı alanlardaki boştaki arkadaşlarıyla topu buluşturup onları pozisyona sokarken de izleyeceğiz aslında. Aslında bu da tam olarak biraz Pereira'nın istediği bir şeydi yani. Eksi olarak söyleyebileceğim oyuncuyla ilgili sadece şeyi söyleyebilirim. Yine Pereira'nın forvet oyuncularından benim gördüğüm, beklediği şöyle bir şey var. Oyuncunun mutlaka rakip alanda baskı yapmasını, pres yapmasını bekliyor ama Berisha'da pres verimliliği biraz daha düşük olabilir. Tam o profilde bir oyuncu değil. Biz onu yani Fenerbahçeliler bu sezon onu biraz daha pozisyonların içinde top rakipteyken sadece izliyorken görebilirler. Ama onun dışında dediğim gibi santrafor özellikleri olarak öne çıkan bir isim. Aslında Türkiye'ye gelişi de beni biraz şaşırttı. Çünkü daha henüz 23 yaşında ve geçen seneki oyuncunun attığı gol sayısı, çıktığı maç sayısı falan çok iyiydi. O yüzden ben oyuncunun Türkiye'den ziyade daha çok Almanya'ya bir transfer yapmasını beklerdim. Yani işin doğrusu ilk duyduğumda çok şaşırdım. Özellikle oyuncunun maliyetini söylediklerinde biraz daha şaşırdım. Çünkü benim gözümde Berisha 10-15 milyon bantlarında gidebilecek bir oyuncuyken söylenen doğruysa 4 milyon gibi bir rakama geldiği söyleniyor Fenerbahçe'ye. Tabii burada bir kap açıklaması olmadığı için biz de kesin rakamı bilmiyoruz ama şöyle bir durum var Fenerbahçe'de. 4,5 milyon euronun altında gelen oyuncularda kap bildirimi zorunluluğu yok. Bu yüzden oyuncunun 4,5 milyon euronun altında geldiğini anlıyoruz burada. Geçen seneki rakamlarına da biraz gelirsem oyuncunun geçen sene totalde 42 maça çıkmış Salzburg'da. 42 maçta 22 gol 14 asistlik katkı vermiş bir oyuncu. Bu gollerinde şöyle bir şey var. Yani golün her türlüsünü atabilen bir oyuncu Berisha. Yani kafayla da atar, ceza sahası dışından atar, frikikle atar. O açıdan aslında komple forvete biraz yakın diyebiliriz Berisha için.
Anlıyorum. Pekala Türkiye'den bir benzetme yapacak olursak hem taraftarların ve seyircilerin aklında kalması için hangi profile daha çok benzetebiliriz?
Türkiye'den bir benzetme, yani şu an aktif olarak bir oyuncuya direkt benzetemiyorum ama ayrılmış bir oyuncuya benzeteyim. Biraz Aboubakar'ı andıran bir oyuncu. Ben öyle düşünüyorum ama daha geriye gidersek bence Robin Van Persie'nin biraz daha prime hali gibi. Sürekli boşlukları arayan bir isim ama Robin Van Persie'den farklı olarak daha Aboubakar'a benzeyen tarzı şu, sadece merkez santrafor gibi değil oyuncu, gerektiğinde daha açığa çıkabilen, yani ceza sahasının sağına soluna deplase olabilen bir isim Berisha. Yani burada çok statik olmayan, çok hareketli bir forvetten bahsediyoruz. Bence bu da tam Pereira'nın istediği tipte bir şey. Geçen sezonda zaten bunu sık sık gösterdi Berisha ve bazı zamanlarda Berisha'yı kanatta da kullandılar geçen sezon ama çok az maçta. Bunun yanında bu arada 10 numara pozisyonunda da oynayabilen bir isim ama tabii bizim Fenerbahçe'nin kadro yapısında ben orada çok fazla kullanılacağını düşünmüyorum.
Bunun bir şey daha eklemek istiyorum geçen sezonuyla ilgili. Aslında beni zaten Türkiye'ye gelmesinden şaşırma nedenlerimden biri bu. Şampiyonlar Ligi'nde inanılmaz güzel bir performans sergiledi. Yani çok zor bir gruptaydılar. Atletico Madrid vardı onların grubunda. Lokomotiv Moskova vardı. Yanlış hatırlamıyorsam 3. takım Bayern Münih'ti. Ve bu grupta 4 gol 2 asistle oynadı. 6 maçın 6'sında da kendine yer buldu Berisha.
Evet, Bayern Münih'e bir içeride bir dışarıda olmak üzere 2 gol atmıştı.
Evet, 2 tane gol attı. Bir içeride bir dışarıda. Atletico Madrid'de de attı bir gol yanlış hatırlamıyorsam. Diğerlerini de Lokomotiv Moskova'ya attı.
Anlıyorum. Pekala şöyle bir şey sorayım. Fenerbahçe'nin 10 numara bölgesinde oynayan oyuncular şu an görünen Diego Rossi, Pelkas, Mesut Özil, İrfan Can. Bu dörtlüden hangi ikisiyle daha uyumlu olur? Yani Fenerbahçe Berisha'nın arkasında kimleri tercih etmeli?
Şimdi benim burada tercih etmeliden ziyade şöyle bir şey söyleyeyim ben. Pereira'nın oyun tarzı, şimdiye kadar 5 tane resmi maç geçirdik. Orada ben şöyle bir düşüncem var. Şu anki durumda ben Valencia'dan vazgeçeceğini düşünmüyorum. Onun da nedenini şöyle açıklayayım. Şimdi Altay maçında Fenerbahçe'nin bir Valencia'ya kadar olan kısmına bakın. Bir de Valencia oyundan 65'te çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonrasına bakın. Fenerbahçe'nin bugünkü kompakt oyununda Valencia'nın rolü çok önemli. Çünkü ileride savunmayı, hücum presi başlatan oyuncu Valencia. Bunu Berisha'dan alamayız. Muhtemelen Mesut Özil'den de alamayız. O yüzden ben Valencia ile Berisha'yı mutlaka yazıyorum önce. Arkalarına mı, yanlarına mı olur kısmını tam bilmiyorum ama benim kafamda şöyle olacağını bekliyorum. 3-4-3 gibi düşünüyorum. Belki de bir 10 numara kullanmayıp Rossi, Berisha, Valencia olabilir gibi düşünüyorum. Ama bana idealini sorarsanız ben Mesut Özil'i çok kolay gözden çıkaramıyorum doğrusunu söylemek gerekirse. Öyle bir oyunda 3-4-1-2 gibi oynayabiliriz. Öyle bunda da ileri uçta Valencia ile Berisha'yı kullanıp arkasında Mesut Özil ya da Pelkas'ı tercih ederim. Çok donanımlı bir kadro var Fenerbahçe'nin elinde. Kimi kullanacağını ben de tam kestiremiyorum ama Pelkas, Mesut Özil burada karar vermek gerçekten zor. Pelkas'ın sakatlıktan nasıl döneceğini de bilmiyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. O yüzden ben ilk hafta Sivasspor'la oynanacak maçı eğer Berisha'ya şans verecekse, ki Pereira aslında yeni transferleri ilk geldikleri hafta pek şans vermez. Ama verirse Berisha'yı Valencia ve Mesut Özil'le kullanır gibi düşünüyorum.
Anlıyorum. Pekala Pereira Berisha geldikten sonra oyun sisteminde bir değişiklik yapabilir mi ya da aynı sistemden mi devam eder yoksa Berisha oyun sistemini değiştirebilir mi Fenerbahçe'de?
Fenerbahçe'de son transferler bence tamamen Pereira'nın sistemine uygun transferler. Yani bir oyuncu gelip de ona göre sistem düzenlemesinden ziyade şu an oynattığı sistemi uygun oyuncular tercih edildi. Ben o yüzden Berisha'nın kullanılacağını düşünüyorum bu sistemde 3-4-3'te. Orada da şöyle bir düşünce var. İleride Berisha, Rossi, Valencia, Pelkas dörtlüsünü kullanmayı planladığını düşünüyorum ama aynı anda değil tabii ki. Bu maçtan maça özelliklerine göre değişiklik gösterecektir. Bu dördünden üçünü kullandığında misal olarak söylüyorum. Mesela Rossi, Valencia, Berisha kullandığında benim aklımda ilk kullanacağını düşündüğüm üçlü bu olabilir dediğim için buradan örnek veriyorum. Bunları kullandığında hiçbirinin direkt olarak görev olarak merkez santrafor olacağını düşünmüyorum. Pozisyon içinde sürekli olarak yer değiştireceklerini düşünüyorum. Yani çok hareketli bir üçlü izleyeceğiz ileride. Zaten bu üçlünün temelde özellikleri de buna çok yatkın. Bu yüzden ben Fenerbahçe'nin hücum anlamında önlem alınması zor bir takım olacağını düşünüyorum. Tabii burada şöyle de bir durum var. Biraz önce de söylediğim gibi Mesut Özil'den vazgeçmek zor ve İrfan Kahveci var bizde. Bu noktada Mesut Özil'i kullandığı zaman onun önünde iki forvet kullanabilir. O zaman yine Berisha'nın ben vazgeçilmezlerden biri olacağına inanıyorum ve çok gole katkı vereceğini düşünüyorum bu sene. Bu durumda Mesut Özil'in önünde Valencia Berisha kullanırsa oyun stili biraz daha Mesut Özil'in onlara atacağı paslarla gelişecektir. Ve Mesut Özil'i biz aslında iyi bir santraforla çok fazla izleme şansımız olmadı. Valencia'yı tenzih ediyorum bu konuda. Bu noktada ben Mesut Özil'in onlara çok da gol attırabileceğini düşünüyorum ama iyi bir Mesut Özil olduğunun altını çizmek istiyorum. Biz o iyi bir Mesut Özil olayını henüz tam olarak görebildik mi ondan emin değilim.
Pekala Max Meyer'e geçelim istersen abi. Son döneminde kariyerinde çok fazla savruldu. Önce Premier Lig yaptı, Premier Lig'den Köln'e döndü. Neden bu kadar savruldu? Kariyer neden bu kadar düşüşe geçti?
Şimdi Max Meyer'le ilgili önce şöyle anlatayım. Max Meyer ilk çıktığı dönemde zaten altın çocuk diye denebilecek bir oyuncuydu. Yani çok şey beklenen bir isimdi Almanya'da. Özellikle Schalke'de onu Tedesco, yani aslında Max Meyer'i prime pozisyona taşıyan, ondan ümit vaat edilmesini sağlayan hoca Tedesco'dur. Tedesco onu 2017-2018 yılında 8 numarada kullanmaya başladıktan sonra Max Meyer yukarıya doğru bir ivme kazandı. Zaten 18 yaşında da Almanya milli takımı formasını giydi. Yani oynadığı pozisyonu düşünürsek Max Meyer için çok zor olan bir şey bu. Aynı dönemde Mesut Özil'ler, Draxler'ler orada oynarken Max Meyer forma şansı buldu. Çok güzel bir sezon geçirdi 2017-18 sezonunda. Ama oradan sonra tam sözleşmesi bitti ve sözleşmesi bittikten sonra Schalke ile sözleşmesini yenilemedi.
Sözleşmesini yenilememesi de çok yüksek bir bedel istendiği söyleniyor. Tabii biz içini olayın tam olarak bilmiyoruz doğrusunu söylemek gerekirse. Ondan sonra bu alamadığı sözleşmeyi Crystal Palace'tan buldu ve Crystal Palace'a transfer oldu. Burada tabii oyuncuyla ilgili çok fazla söylenti var. O dönemle ilgili Almanya'da şöyle bir söylenti çıkmış. Babası yüzünden o sözleşmeyi kabul etmediği, daha çok para istediği ve ondan sonra Crystal Palace'a transfer olduğu söyleniyor. Dediğimiz gibi ama biz tabii iç yüzünü bilemiyoruz. Bu Alman basınının yazdığı bir şey. Ondan sonra Premier Lig'e gidiyor. Crystal Palace'da ilk sezonunda fena da bir sezon geçirmedi. Yani 29 maça çıktı ama beklentiyi tam olarak karşılamadı. Çünkü Crystal Palace'ta Max Meyer'den beklenen biraz daha sorun çözen bir oyuncu olması bekleniyordu ama onu tam olarak beceremedi orada. Ondan sonra zaten formayı kaptırdı. Sonrasında çalkantılı bir özel yaşamı olabileceğini düşünüyoruz ama bununla ilgili aslında elimizde direkt bir veri yok. Yani bununla ilgili bir haber de yok. Oradan sonra Köln'e döndü. Köln'de 10 numara oynatıldı. 10 numara pozisyonunda artık eski verimini veremiyor. Oyuncu daha çok zaten kendisi de söylüyor. 6 ve 8 numaralarda ben kendimi daha rahat hissediyorum diyor. Köln'de sadece 300 dakika oynadı. 300-350 dakika, tam emin değilim orada ama 300-350 dakika arasında bir süre aldı Köln'de ve kötü bir performans sergiledi. Bizim için burada soru işareti olan biraz şey olabilir. Son maçına yanlış hatırlamıyorsam Mayıs'ın sonunda çıktı ve sonrasında kamp görmedi. Herhangi bir takımla antrenmana çıkmadı. Kendisi bireysel olarak ne çalıştıysa onunla geldi. Tekrar form tutması tahmin ediyorum ki zaman alacaktır Max Meyer'in.
Pekala Max Meyer form tuttuğunda biz Max Meyer'den ne beklemeliyiz? Yani Fenerbahçe'de nasıl bir oyun tarzında olacak?
Şimdi orada şöyle bir durum var. Biz ona form tutturduktan sonra bence halletmemiz gereken asıl konu Max Meyer'de mental konular. Yani önce tekrar özgüvenini kazanması lazım. Bir futbolcunun özgüvenini kazanabilmesi için de formu giyebilmesi gerekiyor. O süreci atlatabilirsek ben onu Gustavo'nun yanında kullanabileceğimizi düşünüyorum. Biz bütün yaz şöyle bir şey düşünmüştüm ben. Transferler gelirken hazırlık maçlarını izledikçe, lig maçı da başladığında Fenerbahçe'nin orta sahada tempolu bir box to box oyuncu ihtiyacı olduğunu düşünüyordum sürekli. Tam bir box to box diyemeyiz aslında Max Meyer için ama Gustavo'nun yanında sorun çözen, ayağı iyi, mücadele eden, çünkü Max Meyer sadece böyle topu bekleyen bir oyuncu değil, gerçekten mücadele kabiliyeti de olan bir oyuncu. Eğer form tutturabilirsek orada çok iş yapabilir ama dediğim gibi biraz özgüvenini kaybettiğini düşünüyorum son yıllarda. Bu özgüvenini tekrar geri kazanması için oynaması gerekiyor.
Ya bu oyuncuya yatırım yapmak ne kadar doğru diye biraz tartışılıyor ama doğruyu söylemek gerekirse free transfer. Yani biz bu oyuncu için herhangi bir bedel ödemiyoruz. Anladığım kadarıyla yapılan sözleşme çok yüksek bir bedel değil. Yani Berisha'ya 1,5 milyon euro verilen pozisyonda Max Meyer'in sözleşmesi de yıllık tahmin ediyorum ki 1 milyon euro civarında, yüksek de bir maç başı ücreti olduğunu biliyorum. Yalnız şöyle bir detay vereyim. Yani bu konuşulan ne kadar doğrudur bilmiyorum ama aldığımız bilgi şu yönde: oyuncu gelirken sözleşmesine şöyle bir madde koydurmuş. Sözleşmesi 1+1 yıllık. İsterse Fenerbahçe sezon sonunda uzatabiliyor, isterse bırakabiliyor. Ama uzatırsa ve İngiltere, İspanya, İtalya, Almanya ve Fransa 5 büyük ligden teklif alırsa 15 milyon euroya serbest kalır maddesi konulduğu konuşuluyor. Bu demek ki oyuncunun bir hedefi olduğu anlamına geliyor. Böyle bir hedef olması bence güzel. Ve o 15 milyon eurodan da %10'luk bir pay Max Meyer'e gidecek eğer giderse.
Bence de.
Yani 1,5 milyon euro da kendisi kazanacak. O yüzden böyle bir madde koydurduysa gerçekten demek ki bir hedefi var oyuncunun. Bence bu kumar oynanabilir gibi geliyor bana. Tabii burada oyuncu bence biraz da şeyle geldi bize. Berisha transferi için görüşmeye gidildiğinde muhtemelen Rogon elimizde böyle de bir oyuncu var dendi. Orada da bizim aldığımız duyumlar Pereira'nın oyuncuyu başta istemediği, sonra Max Meyer'in Pereira ile birebir görüşmesinden sonra Pereira'nın Max Meyer'e onay verdiği söyleniyor. Eğer böyleyse bence gerçekten doğru bir iş yapılmış olabilir. Çünkü Max Meyer henüz 25 yaşında, prime bir dönem geçirmiş, geleceğin yeteneği olarak görülen bir oyuncuyken düşüş yaşamış. Ben tekrardan form tutulup da bir başarı yakalanabilir diye düşünüyorum. Ama bu illaki olacak anlamına gelmiyor. Tabii ki başarısız da olunabilir ama böyle denemeleri zaman zaman kulüplerimiz bence yapmak zorunda. 30-35 yaşında forma giymeyen bir oyuncuya yapmaktansa 25 yaşında bir oyuncuya yapmanın ben daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Anlıyorum. Yani Max Meyer buraya bir hedef doğrultusunda geliyor. Bunu buradan çözebiliyoruz.
Ben öyle anlıyorum. Röportajında da o izlenimi aldım. Ama tabii ki formayı alması kolay olmayacak. Şu an Fenerbahçe'nin en dolu pozisyonlarına geliyor. Yani Fenerbahçe orta sahası şu an en şişkin bölgesi. O forma aslanın ağzında değil, midesinde. O formayı alması kolay olmayacak ama alırsa çok iyi yerlere bizi getirebilecek bir oyuncu.
Anlıyorum. Peki çok alanınız değil ama yeni transfer olan Miguel Crespo'dan da ufak bir bahsedelim. Kimdir? Az çok bilginiz varsa.
Miguel Crespo ile yani oyuncuyu aslında direkt olarak izlememiştim hafta sonuna kadar. Hafta sonu ilk haber çıktığında işin ilginç yanı A Bola gazetesi transferi 5 gün önce yazmış ama bütün Türk basını uyumuş, yani resmen atlamışlar haberi. Yani ondan sonra ilk haber çıktığında iki tane maçını buldum. Maçlarından biri Benfica'ya karşı oynadığı maçtı. Oturdum Benfica maçını izledim. Ondan sonra bazı scout raporlarını izledim. Yani oyuncu hakkında direkt hani çok fazla bilgim varmış gibi şeyler söylemem çok doğru olmaz ama kısaca scout raporunda yazanları anlatabilirim. Oyuncu daha çok 6-8 pozisyonlarında oynayan bir oyuncu. Tempolu sayılabilecek bir oyuncu ama kart sıkıntısı yaşayabiliyor. Yani hemen hemen her 2-3 maçta bir sarı kartı var oyuncunun. Muhtemelen cezalı duruma düşecektir bu ligde. Benim izlediğim maçta ikili mücadelelerden çekinmeyen, kora kora oynayan bir oyuncuydu Miguel Crespo. Miguel Crespo'nun özellikle ben Pereira'nın istediğini düşünüyorum. Çünkü Morita transferi ve diğer Estefan'dı sanırım bir Portekizli de Eustáquio transferi.
Eustáquio. Eustáquio.
Stephen Eustáquio, evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Eustáquio transferi olmadığı için olduğunu düşünüyorum Crespo'nun.
<laughs>
Ama diğer ikisinden de biraz daha farklı bir oyuncu Crespo. Şöyle bir yanı var, daha mücadeleci. Yani Morita mesela ikili mücadelelerde Crespo kadar ayakta kalabilen bir oyuncu değil. Crespo o noktada daha güvenebileceğimiz bir oyuncu. Ben onun sadece 8 numara pozisyonuna değil de zaman zaman Gustavo'nun yerine Gustavo'nun sakatlık ya da ceza durumunda kullanılabilecek bir oyuncu olduğunu da düşünüyorum. Bunun yanında şöyle bir iddia ortaya atıldı. Olur mu çok bilmiyorum. Hücum bölgesinde ben bu iddia ortaya atıldıktan sonra baktım ısı haritalarına oyuncunun. Sol kanadı çok kullanan bir oyuncu Crespo. Acaba Ferdi'nin yerine sol kanat bek de zaman zaman kullanılabilir mi dediler. Eğer ısı haritalarının bize anlattığı şey tabii ki %100 doğru olmasa da bir fikir verebilir. O fikirde de uygulanabilir gibi gözüküyor. Oyuncunun hücum atraksiyonlarındaki alışkanlığı biraz daha soldan. Bizim İrfan'ın ve Mesut'un oynadığı dönemlerde hücum atraksiyonlarımız daha çok sağa kayıyor. Ferdi, Pelkas ve Crespo gibi oyuncular buradaki aksiyonları biraz daha soldan da yapmamızı sağlayabilir. Zaten Ferdi'nin son Altay maçında çıkardığı iş tamamen bizim solumuzdan gelmişti. Aynı zamanda tabii sol taraflar Türkiye'deki hücum alışkanlığında biraz daha açıkta kalan bir bölge. O yüzden orada da kullanılabilecek bir oyuncu gibi geliyor. Tabii oyuncunun maliyeti çok düşük.
Aynı zamanda maaşı çok düşük. Öyle düşündüğünüz zaman bu oyuncudan bir şekilde verim alınacağını, zaten 25-26 yaşında olduğunu düşünürsek rotasyona girebilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim verdiğin bilgiler için Raif abi. Bir sonraki transferlerde ve diğer bölümlerde de tekrardan görüşmek üzere diyeyim.
Teşekkür ederim.